Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla sizlerleyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizleri Sur bölgesinde güzel bir lahmacun evine getirdik. Aslında 5 yıldır burada bulunan bir lahmacuncu var. Şöyle Şanlıurfa Lahmacun ve Pide Evi görünüyor değil mi Sertaç'ım? Şimdi konum neresi burası? Biz daha önce burada birçok çekim yaptık ama burayı fark etmemiştik. Şimdi gördük. Şurası, döner misin abi? Şurası Nebi Camii ne diyeceğim. Bu arada tarifleri camiler üzerinden veriyoruz sanki. <laughs> Şurada abi Nebi Camii'den, yani aslında dağ kapı da bilinir. Nebi Camii'den aşağı doğru Demir Otel zaten hemen şurada. Aşağı doğru giden yolda Hazreti Süleyman'a giden yol üzerinde Demir Otel'in hemen karşısında arada oluyor mekan. Şanlıurfa Lahmacun Pide Salonu. Mekan 5 yıldır var dedik. Mekanı Süleyman Usta işletiyor. Tabi ağırlıkla lahmacun, pide. Yani bugün ne yapıyoruz Sertaç? Ciğer yemiyoruz kardeş. Ciğere bir ara veriyoruz. Süleyman Usta 1992 yılından beri bu işte. Dolayısıyla tecrübeli ustalarımız. Yani girişte biz özellikle bu tarihleri, sayıları, rakamları veriyoruz ki ustalarımızın tecrübeli oldukları da anlaşılsın. Sıcak bir gün Sertaç. Geldik abi. Saat kaç? 11.30, 12'ye geliyor. Ben baktım hemen senin kolundan. Saat 12'ye geliyor. Gidelim abi. Bir şey yemedik. Lahmacunla kahvaltı yapalım. Ne diyorsun? Güzel olur değil mi? Hatta adresi verirken şunu da diyebiliriz. Yade Kafe var. Şuraya dönebilir misin abi? Bak. Yade Kafe'nin olduğu aradan giriyorsunuz Şanlıurfa lokantasına. Hadi gel o zaman. Biz böyle yürüyerek seninle girelim abi. Ben suyumu oradan alayım. <laughs> Teşekkürler. Kolay gelsin. İyi günler. Diyarbakır'ın Sur sokaklarındayız. Bu aralar böyle gidiyor. Uzadıkça uzuyor yani. Bir ara seninle bu şeyleri mi çeksek ya Sertaç? Şöyle ara sokakları gezelim. Neresi nereye çıkıyor. Bunu özellikle Diyarbakır dışından Diyarbakırlılar bizi izlediğinde şu sokakları görüyorlar, hatırlıyorlar. Onlar için daha güzel oluyor tabii. Ama tabii Diyarbakır'a ilk defa gelenler için de mekana geldik. Sözü fazla uzatmayalım. Sizlerle birlikte hem ustayla tanışalım hem de bir lahmacun pide yiyelim. Hadi başlıyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin Süleyman Ustam.
Sağ olasın.
Nasılsınız abi?
Hoş, iyidir. Siz nasılsınız? İyisiniz abi?
Sağ ol abi. Teşekkür ederiz. Lahmacun pide yapıyorsunuz burada.
Lahmacun pide yapıyoruz evet abi.
Ne zaman başladı abi bu serüven?
Bu 1994'ten beri bu işi yapıyorum. Yani 5.
94'ten beri.
yılımızda burada açmışız. Burada şu anda lahmacunla pide faaliyeti gösteriyoruz.
5 yıldır buradasınız.
5. yıla girdik burada.
Hep aynı mekan burası.
Hep aynı mekan evet.
Şöyle bir mekanı da gösterebilirsin abi. Güzel bir yer.
Tabii göster.
Şöyle işte horu. Sadece lahmacun mu abi?
Lahmacun ve pide üzeri çalışıyoruz, evet.
Lahmacun pide.
Ben baba mesleğini yapıyorum.
Baba mesleği.
Lahmacun çeşitlerimiz ve pide çeşitlerimiz vardır.
Bu pide çeşitleri de var. Nedir abi mesela çeşit olarak?
Ha, mesela size lahmacun çeşitlerinden başlayayım.
Lahmacun.
Acısız lahmacun, vegan lahmacun, vegan da yapıyoruz.
Acısız. Vegan da yapıyorsunuz. Ha, bak bazı izleyicilerimiz var abi. Özellikle diyor ki yani vejeteryan, vegan.
Vegan lahmacunumuz var.
Ha, özellikle onlar için güzel yer.
Zukkum lahmacun var.
Aa bak abi o isim.
Yani zukkum lahmacun.
<laughs>
Bol bol acılı. Bol bol acılı. Akraba işi lahmacunumuz vardır.
Akraba işi.
Evet.
Abi isimler çok ilginçmiş ya.
Yok, ben lahmacun çeşitlerim çoktur.
Ne o akraba işi lahmacunun özelliği ne?
He. İçinde kuşbaşılı pide eti var, bir de kaşar var.
Kaşar var.
Bazıları boncuk lahmacun der, bizimki akraba işidir.
Heh, doğru. Bazı mekanlarda mekanın adıyla da anılıyor.
Yok, ben adımla değil, kalitemle anılmak istiyorum.
Anladım.
Yani ben akraba işini de tavsiye ederim.
Bak abi bu arada sözü arasına güzel bir laf söyledi.
He.
Adımla değil kalitemle anılmak isterim.
Kalitemle. Hasta için acısız lahmacun yapıyoruz.
Ha, onlar da var.
Sıfır acısız hasta için yapıyoruz.
Hastalar acısız mı yiyor abi?
Evet, acısız, acısız, yağsız, tuzsuz yiyenler de oluyor.
Ben de genelde acısız yiyorum ama <laughs> tabii yağsız tuzsuz değil.
<laughs> Pide çeşitlerimize gelince, kuşbaşlı pidemiz vardır.
Evet.
Kuşbaşlı kaşarlı pidemiz, kıymalı kaşarlı vardır.
Kıymalı da var.
Sade kaşar vardır.
Hmm.
Bir de üçü bir arada vardır. Kendi patentimizdir.
He.
Üçü bir arada. Bir parça kıyma bırakır, bir parça kuşbaşı bırakır, sade kaşar bırakır.
Tamam. 3 farklı bölümde.
Bir de zebzeli sade kaşarımız vardır.
He.
Yani bize pide çeşitleri ve lahmacun çeşitleri bol boldur yani.
Çeşitli farklıymış. Çok farklı gerçekten. Hiçbir yerde duymadığım farklı çeşitlerde ürün var.
Yok, bize yani kullandığım et de tosun eti kullanıyorum. Yani benim kullandığım et piyasaya 10-15 milyonu da fazla alıyor.
Bize de mi abi şey yapsan? Karışık dedin ya, şimdi onu merak ettim, o üçü bir arada.
Üçü bir arada. Baş gözlerine üçü bir arada atayım size.
Hatta onun yapılışını da çekeriz.
Tamam.
Bu arada ben şeyi soracaktım. Şanlıurfa isim olarak sadece isimde öyle değil mi? Siz Diyarbakırlısınız.
Benim eski patron, biz aslen Diyarbakır. Ben ve ben çalışan arkadaşlarımız Diyarbakırlı ve Diyarbakır ve Diyarbakır'ın kazalarındayız.
Aslen. Ha, Diyarbakırlısınız yani.
Ama doğma büyüme buralıyız.
Tabii tabii. Aha, evet.
Benim eski patronumun ortağı Urfalı'dır, oradan gelmedir.
Oradan geliyor. Ha.
Yani şimdi bugün Süleyman Usta desen, yani beni Süleyman Usta olarak tanıyan da olur ama Şanlıurfa Süleyman Usta desen bütün herkes esnaflar beni hepsi tanır yani.
Evet. Mesai saatlerini soracağım.
Sabah saat 10.30'da lahmacunumuz başlıyor, akşam saat 8.30'a kadar.
8.30'a kadar gidiyor.
Pazar günleri kapalıyız.
Pazar günleri kapalı.
Aç.
Online şeyleriniz var mı? Siparişler falan.
Yok, ben online kullanmıyorum.
Online kullanmıyor.
Telefon siparişimdir. Benim telefon sipariş.
Telefonla sizi bilen, ulaşan
Hatta benden çok lahmacun isteyenler de oluyor. Dicle kente şey lahmacun ben göndermiyorum da. Kendiniz gelip alın.
gönderemiyorsunuz değil mi?
Çünkü o lahmacunu gönderdiğinde buz gibi olacak. O damak tadı alamaz.
Doğru, soğuyor. Doğru. Onu korumak sıkıntı. Yıllarla uzun yıllardır çalışıyor musunuz?
Bak arkadaşlar 20 senedir çalışıyoruz.
20 senedir. Abi merhaba, kolay gelsin.
Yani 20 senedir çalışıyoruz.
<laughs> Abi de lahmacun yapıyor. Sertaç istersen şöyle bir bakabilirsin ya.
He. O da onun da seceresi 25-26 seneye kadar dayanıyor.
Maşallah. Maşallah abi, kolay gelsin.
Evet.
Abi o da
Abim oluyor, bizim merdanecimiz, o da uzun süredir birlikte başladık bu işe.
öyle mi? O da birliktesiniz. Evet. Maşallah çok güzel.
Ben 1994'te başladım, kendisi 1996'da. Karşıda da 25-20 seneden fazla aynı hukukumuz var. 25 sene kendisi de bu meslektedir yani.
Birliktesiniz yani.
Arkadaşlar da aynıyız. Arkadaş, ekibimiz tamdır.
Ekibi görüyorsun. Biz de şimdi birazdan bir hem lahmacunun hem de dediğin o üç parçalı onun da bir tadına bakalım ustam.
Tabii. Baş gözlerine. Ne demek? Ne demek?
O zaman biz masada onu da söyle abi.
Yani benim güzel bir kırmızı bir çizgim de var. 3 kazanma, bir kazan halal kazan.
Aslında doğru diyorsun.
Ha.
Hem öyle de şey oluyor, insanların ayağı da alışıyor, temiz güzel yemeği görüyorlar.
Benim mekanımı da gezebilirsiniz. Bak sucu geldiğinde bana diyor su faturası sen banyo mu çalıştırıyorsun? Niye su faturası sana o kadar geliyor? Banyoda o kadar gelmiyor yani.
Abi gezelim ya.
Temizlik.
Ben merak ettim ya.
Buyurun Erkan.
Şöyle bir dönsene abi ya.
Erkan gör.
<laughs> Şöyle uzaktan da olsa bir göster ya.
Yok göster geç.
<laughs>
Her yeri göster Erkan.
Bu arada yoğunluk ne zamanlar oluyor ya? Öğlen arası.
Saat 12.30'la saat 1.30 arası. Tabi servis değişiyor.
Servis.
Akşam 5'ten sonra da yazın akşam 5'ten sonra servisimiz yine başlıyor. Öğle doğru da yavaş yavaş gidiyor. Yani devlet mesai saatlerim 12 başlıyor servisler.
Ama genelde 12 civarı bir şey başlıyor. 2-3'e kadar belki öyle bir yoğunluk başlıyor.
Gidiyor, gidiyor 4'e kadar da gidiyor. Buyurun ben dolabı açık bırakmamın sebebi nedir?
Orada hem klima var hem de büyük güzel bir pervane var.
Dolabı açık bırakmamın sebebi ne? Müşteri ne yediğini görsün, salatasını görsün.
Şurada değil mi?
Ha, ha.
Mekan güzel vallahi. Yavaş yavaş misafirler geliyor.
Buyurun salata geçebilirsiniz.
Biz bir bakalım. Şöyle bir genel göstereceğiz abi.
Tabi sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Yani çok detaya da girmemize gerek yok.
Yok yok, girme.
Şöyle bir mutfağı da var ustamın.
Ayran dolabım ayrıdır. Salata dolabım ayrıdır.
Burada salatası, ayranı.
Bak bazıları yok, benim her şey tertemiz, ne olduğunu göster.
Aslında her şey temiz, tertemiz, nizami, tertipli. Her şey güzel. Ha.
Hamur yerim ayrıdır, malzeme kullandığım ayrıdır.
Yo abi güzel, tertemiz vallahi.
Yok. Kıyma dolabım da ayrıdır.
Yani hani evet.
Kıyma dolabıma da bakabilirsiniz.
Kıyma dolabı da var ustanın orada.
Kıyma dolabım da ayrıdır. Kıyma dolabım da ayrıdır. Yani soğanla kıymayı bir yanına bırakmam. Koku gelir.
He, o çok açık kaldı bu arada abi. He. Detayı görüyor musun abi? Soğanla kıyma.
Asla salatalar, bak salata dolabım da ayrı.
Doğru diyor.
Yani hiç şeyden kaçınmayız. Ben bugün canım kelle paça çekmek istiyorum.
Evet abi.
Salakhanaya gidemiyorum. Niye gidemiyorum? Şimdi beni gördüğünde belki yanlış anlaşılır. Belki salakhanadaki eti lahmacuna çekerler diye. Ben o niyete de gitmiyorum.
He. Birini yolla abi ya.
Ha, birini yolluyorum.
<laughs> Birini yolluyorsun değil mi?
Kendim dahil gitmiyorum. Ne demek istediğimi anladınız mı? Yani 3 kazanma, 1 kazan ama helal kazan.
Anladım, anladım. Anladım.
Kırmızı çizgim budur. Ben 5 senedir buradayım.
Aynen.
Ben bir dükkan sahibi olmadım. Ev sahibi olmadım, araba sahibi olmadım. Elhamdülillah param da yok, borcum da yoktur.
Borcu da yok mu?
Dürüstlük kadar güzel bir şey de yoktur.
Maşallah ne güzel ya. Çok güzel bir ustamız. Ağzına sağlık diyorum abi.
Buyurun, sizi alalım.
Senin yani bu güzel konuşman için, bu güzel detaylar için aslında bu söylediğin her cümleye yani üzerinde oturup konuşulacak şeyler.
Bakın mutfağımı da gezebilirsiniz. Hijyenik olarak da gezebilirsiniz. Yok. Ben size, ben gerçekçi neyse o.
Tebrik ediyorum.
Ama ben gece başımı yastığa koyduğumda da rahat yatıyorum ha.
Vallahi seni tebrik ediyorum. Rahat yatıyorsun değil mi?
Emin ol Allah'tan.
Vallahi helal olsun Süleyman Usta.
Ben rahat yatıyorum.
Abi o zaman biz yavaş yavaş geçelim.
Buyurun. Yok olmam.
Biz dolmadan masamızı da kapalım o zaman.
Baş gözlerine.
Ağzınıza sağlık abi. Memnun olduk Süleyman Usta.
Baş gözlerine sağ olasın. Buyurun.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Evet, siparişlerimiz geldi. Ne istemişiz ustadan? Şöyle baksana şuna abi. <laughs> Bu neydi? Zukkum. Zukkum lahmacun dedi. Ya aslında acılığından dolayı öyle deniliyor. Çok acı, baksana abi ya, simsiyah. Sertaç. Şöyle buram buram isot kokusu geliyor. Bu bizim zukkum lahmacun. Bunu ben senin yanına bırakabilir miyim abiciğim? Sen çok seviyorsun zaten. O orada kalsın. Onun yeri iyi. Bu da akraba işi lahmacun dediğimiz, yani aslında normal lahmacun harcına biraz da kuşbaşı pide harcının katılmasıyla yapılıyor. Bir de ne istedik abi? Bu kaç ya bu? Yarım metre vardır en az. 3 bölümlü pide yapıyor usta. Üçü bir arada. Ne varmış abi? Kıymalı. Kıymalı yapıyor. Bir kısım kaşarlı, bir kısım da kuşbaşılı yapıyor. İnşallah ses sıkıntısı yoktur. Mekan biraz kalabalık. Yavaş yavaş insanlar geliyor. Yancıları da sayalım, onu da söyleyelim abi. Bostane salatası var. Normalde ezme veriliyor bazı yerlerde. Bostane salatası ben daha çok seviyorum biliyorsun Sertaç. Maydanoz, soğan, mevsim salatası. Bir de şöyle söğüş domates getirmiş bize ustamız. Bu da normal lahmacun değil mi? Tamam. Şöyle bunu da alalım. Teşekkürler abi. Abi burada lahmacunlar çok mu uzun ya? Baksana kocaman ya. Şimdi biz bunları fazla soğutmayalım. Hem arkamda vantilatör var hem de senin arkanda klima var. Ben son şeyi söyleyeyim. Biz normalde bazı mekanlarda yancıları sayarken şey deniliyor. Biz gittik daha sonra bu şekilde yancılar gelmedi deniliyor da Diyarbakır'da isteyebiliyorsunuz. Genel olarak tüm mekanlarda hemen hemen böyle. Mesela sizin önünüze bu gelmedi. Buraya geldiğinizde ücretsiz bir şekilde diyebiliyorsunuz. Söğüş domates alabilir miyim diye veya soğan alabilir miyim diye. Birkaç videomda denk gelmiş olabilirsiniz. Ben kendim istediğim de çok oldu yani. Bir de şu var, bittiğinde de yenilerini de isteseniz ücretsiz bir şekilde geliyor. Ben bir lahmacundan başlayayım. Lahmacun tadını merak ediyorum. Şöyle alayım. Şöyle bir tane sade yiyeceğim ilkin. Sertaç sımsıcak çıtır çıtır abi. İçini de gösterelim. Yağ oranı gördüğüm kadarıyla benim sevdiğim gibi. Tabii lahmacunun ince ve çıtır olması da şahane. Süper. Hadi bismillah. Oo. Vallahi lahmacun çok güzel. Tosun eti kullanıyormuş zaten içinde. Bir de yağlı. Ben yağlı lahmacun severim abi.
Ya valla lahmacun var ya, sade de bambaşka oluyor. Gerçekten. Lahmacun tadını almak istiyorsan ilk önce hiçbir şey koymadan bir sade yiyeceksin yani. Sen de bunu yiyeceksin abicim. <laughs> Bir de şunun tadına bakacağım abi. Bu da neydi? Akraba işi. Akrabalara torpil olur ya. Bu da onun gibi bir şey. İsmi de oradan geliyor. Akraba işi. İçine kuşbaşı et de giriyor. Kaşar da giriyor içine. Bunun da şöyle bir sade ilk önce şöyle katlayıp bir tadına bakacağım abi. Hadi bismillah. Oo. Bu daha iyiymiş sanki. Bu daha güzel. Bir lahmacunda ben neye bakıyordum? Benim için. Tabii ağız tadı, damak tadı değişir. İnce hamur, çıtır hamur ve yağlı. Ben yağlı seviyorum. Şundan bir diş daha alayım. Sonra pide oradan beni kesiyor. Çok iyi. Bu kaşar soğumadan ona da geçelim. Diyarbakır sıcağında mekan serin. Gayet güzel. Hele bir de buraya geldiğinizde benim oturduğum burada oturun. Arkanızda vantilatör, karşı tarafta da klima. Çok güzel ama Diyarbakır için iyi. Ben bir tane şu kaşarlıdan alayım mı? Hatta biraz kuşbaşı bulaşmış olanından alıyorum. <laughs> Arada kalmış olanından alıyorum abi. Çok güzel ya. Vallahi. Bu masa çok iyi Sertaç. Kardeş. Bu masa şahane. O acılıya bir deneyeyim mi onu da? Şimdi onu da deneyeyim abi. Şöyle alıyorum. Tabii ki de ben bunu hepsini yemem Sertaç. Şöyle ufak bir parça alacağım. Acılı. Abi bu full isot yani böyle. Bu çok değişik bir şey olmuş ya. Değil mi? Şöyle biraz ucundan. <laughs> İlk önce bakayım böyle. Acı değilmiş ya. Bakayım bir. İyi. Yenir. Yani acı sevenler için 10 numara. Öyle söyleyeyim. Isot sevenler için 10 numara. Bu bostane salatasının tadına bakmak istiyorum. Video çok uzamasın ama ben bunların tek tek yine bir... Bizde öyle. <laughs> Şimdi o da başlayacak. Bak görüyor musun? Emekçi emekçiyi düşünüyor. Ne olacak ya? Biz patronların hali. Vallahi yalnız hissediyorum kendimi burada. Bostane salatası. Ezmeden biraz daha iri parçacıklı olur. Biraz daha sulu olur. Oo. Ya bu taze nane var ya. Çok yakışıyor. Abi.
Bunun tarifini internete yazın. Diyarbakır dışından izleyenler muhakkak evde şundan kendinize yapın, yiyin. Fiyatları da verelim. Bu videoyu kapatalım. Mekan güzel. Mekanı tavsiye ediyorum. Fiyatlarına göre de iyidir. Bir de şimdi tabii zamlar oldu asgari ücrete vesaire. Mekanlar da kendilerine göre bir fiyat belirliyorlar. Bir porsiyon lahmacun 120 TL. Videonun yayınlanma zamanını göz önünde bulundurarak fiyatlar da değişebilir. Bunu unutmayalım lütfen. Siz geldiğinizde farklı bir fiyat olabiliyor ama şundan emin olabilirsiniz. Biz şu anda burada bize ne fiyat veriliyorsa biz onu söylüyoruz. Pide 130 TL. Ama şu kocaman pideyi gördünüz mü? Abi bak 3 çeşit, 3 parça pide. Şunun fiyatı 130 TL. Yorumu size bırakıyorum. Bu akraba işi lahmacunla da normali arasında bir 5-10 lira fark oynuyor. Diyelim biz bu videodan size veda edelim. Diyarbakır'ı gezmeye dolaşmaya devam ediyoruz. Siz bu arada kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan da bizi takip ederseniz seviniriz. Bir sonraki güzel Diyarbakır lezzetinde görüşürüz. Hoşça kalın.